Ya oğlum hiç iyi değil ya. Titanlar savaşacak, öyle de bilirler. Ne yapacağız şimdi? Hadi gidiyoruz. Nereye lan? Astroları yenmemiz lazım. Takip edin beni. Lan bir tane geldi bile. Aa, hepinizi öldüreceğim. Bizi öldüremezsiniz lan. Gidiyorum. Oğlum ne oldu lan? Ah. Kanka ben yaşıyorum. Gel gel. Oğlum biz nasıl kurtulacağız? Ya oğlum. Ya tam da gelecek zamanı buldu ya. Görürsünüz şimdi. Tamam. Bunlar da tamam. Şimdi sıra Titanlarda. Ben geldim. Bir, bir dakika lan. E, sen niye görevini tamamlamadan geldin? Ya astrolar geldi. İşte boş verin. T V Man şu an nerede? O paraziti çıkarmaya çalışıyor Speakerman'in. Ta- Lan Astro geliyor. Selamun aleyküm. Ya sen bizi öldürebilir misin lan? İyi. Gel lan buraya. Ya sence halleder mi? Öldürür mü onu? Öldürür öldürür, merak etme sen. Öldürdüm tamam, sıkıntı yok. Ulan ne değişik adamsın lan, herkes öldürüyor. Tabii oğlum. Bak kameramanları, kameramanları çağırın, hadi gidelim lan. Şu astrolardan kurtulak artık. O Dan Titan T V Man bizi çağırıyor. Nasıl lan? Harbi. Gidelim oğlum, bunlar halleder. Ya oğlum biz nasıl halledeceğiz ya? Halledersiniz halledersiniz. Oğlum biz ne yapacağız şimdi? Silah, silah da gitmedik. Neyse bir bekleyin bakalım, bir şey olur falan. E, iyi madem gidek o zaman. E, astrolar falan yani. Speakerman'lerin olduğu yere gidek. Hii! Yukarıya bakın. Yukarıda ne var lan? Hii! Ananı avradını. Beyler biz öldük, boş verin. Ya ben bu titanların ağzına sıçacağım ama ya. Bizi tek bırakıyorlar hep. Bu, biz bunu nasıl yeneceğiz?
Beyler yenmeyeceğiz. Biz öldük bence, boş verin. Bence de ya. Kaçmaya ne gerek var? Yine öleceğiz. Aa, görüyor musunuz? Çok nazik. Bize nükleer bomba atıyor. Ya oğlum öleceğiz burada ya. Uf, bittik oğlum biz. Hadi hakkınızı helal edin. Helal etmiyorum lan. Cehenneme git köpek. Ulan görüşeceğiz oğlum seninle. Seninle var ya görüşeceğiz.